Arkadaşlar merhaba. Şu an Kapadokya'nın gizli bahçelerinden biri olan, vadilerinden biri olan Gomeda'dayız. Emrullah'la geldik.
Merhabalar arkadaşlar. Kapadokya'da bisiklet sürmek Türkiye'nin en güzel rotalarından biri olsa gerek. Herkesi bekliyoruz. Dar patikalar, eğlenceli inişli çıkışlı sürüşler, aynı zamanda tarihi destinasyonlarla bence Kapadokya dağ bisikletinin kalbinin attığı yer.
Şimdi buradan başlayacağız. Vadimiz burası. Gomeda Vadisi. Şurada yukarıda eski bir kilise var sağ tarafta. Daha sonra arkasında ufak bir yeraltı şehri tarzı yerler var, kiliseler var. Vadi boyunca güvercinlikler, kiliseler, mağaralar devam ediyor. Bakalım çekmeyi deneyeceğiz. Hadi gidelim. Hazır mıyız?
Hazırım her zaman. <laughs>
Sağdan. Jump! Hoppa! Turn right. Abi ne arıyorsun orada ya? Ne arıyorsun?
Hadi iyi günler.
<laughs> Jump, jump, jump. Woo! Evet arkadaşlar, şu an rotamızın yarısındayız. Burada güvercinlikler var. Turizmden önce halkın en büyük geçim kaynaklarından biri bunlardı. Burada insanlar görüyorsunuz yaklaşık, hatta bunlar 8-9 kat falan, ta en alttan girip en yukarı çıkıp güvercinlerin gübresini en alta süpürüp daha sonra ihtiyaç duyduklarında alıp tarımda kullanıyorlardı. Jump! Woohoo! Wow! Go ahead bro. Wow, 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 wow. Wow.
You can call them at the freeze when these people talk too much, put that shit in slow motion, yeah. I feel like an astronaut in the ocean.
It's one small step for man, one giant leap for mankind. 6.5 down, 5.5 down, 9 forward. Good. Tranquility Base. Tranquility Base here. The Eagle has landed.
I thought, no.
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When
Evet arkadaşlar, vadinin sonuna geldik. Buradan çıkıp bisikletleri yıkayıp eve döneceğiz. Diğer vadilerde görüşmek üzere. Oha. Hey bro. Say goodbye.